11 Eylül sabahı. Birazdan İkiz Kulelere iki uçak çarpacak. Bunu merakla bekleyen 5 İsrailli var. Nefeslerini tutmuş kuleleri izliyorlar. Yanlarında bir fotoğraf makinesi ve station wagon bir araç bulunuyor. İlk uçağın kuzeydeki kuleye çarpmasıyla dansları başlayacak. İkinci uçak ikinci kuleye çarptığındaysa büyük bir kutlama patlak verecek. Ancak yalnız değiller. Kulelerde olup bitenleri dürbünle izleyen biri onları fark ediyor ve hikaye tam da burada başlıyor.
This has not been confirmed, but there's several reliable reports that there was a cell, one of these cells, across the Hudson River. And they got on the, this is the report. I emphasize, I don't know this for a fact, but there's several witnesses who say this happened. They got on the roof of the building to look across. They knew what was going to happen. They were waiting for it to happen. And when it happened, they celebrated. They jumped for joy.
Saat 8:46. Şehrin sıradan sesi yerini acıyla öten sirenlere bırakıyor. Şimdi sadece New York değil, tüm dünya bu saldırıyı konuşuyor. Öte yandan New York'un karşı kıyısında Hudson Nehri'nin ötesindeki New Jersey tepelerinde de insanlar bu olağanüstü olaya tanık oluyordu. New Jersey'deki küçük bir kasabada yaşayan ve Manhattan manzaralı bir apartmanda oturan ev hanımı Maria da onlardan biriydi. Dehşete kapılmış şekilde kulelerin yanışını izliyordu. Ancak birden görüş alanının alt köşesinde tuhaf bir hareketlilik fark etti. Otoparkta duran beyaz minibüsün önündeki 5 genç kuledeki yangını izliyordu. Ama herkesin aksine onlar mutluydu ve dans ediyorlardı. Bu adamlar sanki felaketten sevinç duyar gibi gülümseyip birbirlerine sarılıyor, olayı kutluyor gibi gözüküyorlardı. Maria hemen minibüsün plakasını kaydetti ve bu kişileri polise ihbar etti. Maria'nın ihbarıyla beyaz minibüs FBI'nin takibine girdi. Kısa bir araştırmanın ardından Urban Moving Systems şirketine ait minibüs kıskıvrak yakalandı. Aracın içinde 5 genç erkek vardı ve hepsi İsrail vatandaşıydı. Yanlarındaki eşyalarsa dikkat çekiciydi. Biri çorabının içine saklanmış halde tam 4700 dolar nakit para taşıyordu. Bir diğerinin üzerinde iki farklı ülkeye ait pasaport bulunuyordu. Minibüsün içinde ise bir maket bıçağı, yani saldırgan hava korsanlarının uçakları kaçırırken kullandığı türden bir kesici alet ele geçti. Minibüsün sürücüsü olan Sivan Kurzberg, kelepçelendiği esnada garip bir şekilde sırıtıp "Biz İsrailliyiz, sizin sorunlarınız bizim sorunlarımız, sorunsa Filistinliler" demesi de dikkat çekici başka bir ayrıntıydı. 5 İsrailli gözaltına alındı. Terör saldırılarıyla bir ilgileri olup olmadığı araştırılıyordu. FBI ajanları bu kişilerin kimliklerini ve o an nerede ne yaptıklarını anlamaya çalışıyordu. İsrailler New Jersey'de faaliyet gösteren Urban Moving Systems adlı bir taşınma şirketinde çalıştıklarını söylediler. Yangını ise demelerine göre sadece merakla izliyorlardı. Ancak Maria'nın ifadesi ve polislerin ele geçirdiği eşyalar İsraillerin ifadesiyle örtüşmüyordu ve oldukça şüphe uyandırıyordu.